Ee, Sayın Eralp, özür diliyorum. Butto'nun saldırıdan önceki son görüntüleri de şu anda ekranlarınızda. Ee, ellerinde silahlarla e, pek çok korumanın da aslında yanında olduğunu görüyoruz ama e, saldırganın intihar bombacısı olduğunu düşünürsek e, yanına yaklaşabilmiş, e, onu yaralayacak e, kadar mesafede yakınına gelebilmiş.
Evet. Evet. Gelmiş, ateş etmiş önce, e, onu öldürdükten sonra da kendini havaya uçurmuş.
Evet. Aynı zamanda silahla ateş ediyor ilk
O kadar kalabalık ki
Evet.
başta ve daha sonrasında bombayı patlatıyor.
zaten insanların üstünü aramak falan çok zordur o bölgelerde.
Evet.
Hele ki Rawalpindi mesela, e, hani İslamabad biraz daha sakin bir şehir, işte başkent falan.
Tabii Ravan.
Rawalpindi çok yakın İslamabad'a. Fakat çok kalabalık, e, yoksul bir yer. Dolayısıyla böyle halkın içine girdiğiniz zaman e, onların arasında kendinize bir yol açmanız zor. Bu kadar güvenlik görevlisinin arasında e, sızıp ateş etmesinin çok da zor olmadığı açık yani.
Çok hiç,
Peki şunu sormak istiyorum. Ee, Benazir Butto'nun e, en azından Pakistan'da ve tüm dünyada e, kadınlara da e, bir örnek, bir cesaret timsali olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
hiç kuşkunuz olmasın, hele Pakistan gibi bir toplumda. Yani hiç şüphe sade.
Bir umut ışığıydı belki de e, radikal dincilerin arasında özellikle.
E, şimdi radikal dincilerin en nefret ettiği o. Aslında bakarsanız Nawaz Şerif'le o kadar ihtilafları yoktur radikal dincilerin. Dolayısıyla